Gel kuzum. Hadi doyur karnını kuzum. Şurup vereyim ben sana. Doyur da karnını hadi. Hadi gel kuzum gel. Pisi pisi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Beraber yemek yiyelim mi? Geliyorum hemen. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Gel kuzum. Gel. Gel bakayım. Gel güzel bebeğim benim. Gel. Gel güzel kuzum gel bakayım. Gel güzel bir kahvaltı yap. Gel bakayım hadi gel. Maşallah maşallah. Hadi bakayım. Geliyorum dur. Dur kuzum. Dur bebeğim gel. Gel bebeğim dur. Dur sakin ol bir. Bir sakin ol bakayım. Heh, tamam. Gel hadi oradan oradan hadi. Oradan suyundan iç biraz. Suyundan iç biraz hadi vereceğim. Tamam vereyim dur dur. Onun suyunu da içmelisin ama. Dur dur sakin ol ağzını keser dur. Ağzını keser dur hadi. Uf hep aktı bak suyu. Hı? Suyunu içseydin keşke kuzum. Dur şöyle biraz çekeyim. Hı, tamam hadi. Daha fazla dökülmesin. Afiyet olsun kuzum benim. Çok hasta kuzum ya. Hı, gel, gel bebeğim sen de gel. Gel bakayım. Yaralanmış. Dur. Geliyorum sana da geliyorum dur. Dur sana da geliyorum. Gel kuzum gel. Gel korkma gel. Gel. Sen şundan iç, sen bundan iç. Tamam sen bundan iç hadi gel. Şu buna yeniden koyayım ben. Bu tanesinden yemek istiyor çünkü. Ha, gel gel kuzum hadi. Hadi doyur karnını hadi. Maşallah. Çok güzelsin kuzum sen. <laughs> Hadi kuzum şifa olsun kuzuma.
O delik değil mi abi?
Yok ikisi de büyük.
Şimdi oraya mı gelmiş kedi?
Ben çağırdım. Beslemek için. Siz de kapınıza su koyun.
Tamam koyuyorsun. Yavrusu var burada.
Beyazın mı?
Evet.
Dur. Gel hadi hadi. Orada orada. Orada aynısı aynısı. Aynısı kuzum bak burada gel gel. Gel hadi hadi. Gel. He kuzum. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun kızım? Hı? Ne istiyorsun? Hadi doyur karnını hadi. Hadi hadi doyur karnını. Aynısı aynısı bak aynısı. Gel aynısı bak. Ha? Niye oradan yemiyorsun da buradan yiyorsun? Hı? Hı? Rahat rahat yesinler. Küçük mü yavruları?
Yeni doğum yaptı şu.
Yeni. Ha. Nasibine gelmiş. Maşallah. Maşallah maşallah gel.
Su koyak bahçeye de.
Suyu her gün koyun. En büyük, en kolay sebep su.
Koyak koyak.
2-3 yere koy günlük değiştir. Ne güzel kolay hemen sevap.
Evet. Yani.
İçti yağlı eti, suyunu.
Sen mi döktün?
Hı?
Eti sen mi döktün?
Yok gökten düştü bu. Yukarıdan aşağı düştü.
Allah razı olsun.
Sen mi koydun diyorsun. Şurada yani et koyuyorum sen mi koydun diyorsun.
Görmedim.
Yok sen getirdin bunu. Görmedin diyor. Neyi görmüyor? Görüyorsun işte burada. Al burada burada burada. Alemsin abla ya vallahi billahi. Gel. Gel kuzum benim gel. Güzel kuzum benim gel. Gel. Sırtı yapışmış. Bunun Bunun durumu iyi değil. Ne kuzum gel. Gel. Gel sana başka mama vereyim mi? Dur ben sana başka mama vereyim dur. Ama burada bak burada aynısı aynısı bak kuzum. Aynısı. Bak bu aynısı burada gördün mü? Hadi. Dur ben sana başka mama getireceğim. Gel gel gitme gel.
Benim kızım çok sever toplar kapıya.
Demek ki Müslüman o.
He, çok. Keşke varsa bir de biraz o idare edebilir.
Sen git yavrulara bak. Biz seninle anlaşamayacağız.
Anlaştık anlaştık. Kapıda bir sürü var diyorlar sana.
Evine git sen hadi evine. Hadi evine git sen.
Tamam.
Rahatsız etme bak kedileri.
Bir şey etmiyor.
Evinde 3 tane kediyi besleyemiyorsun ya.
3 tane mi?
3 tane olsun, 10 tane olsun.
10 tane kedi var ne üç?
Tamam besle onları.
Besliyorum her gün onlara et getiriyor, eşim diyor alıyor gene.
İyi. Ya sen de ne dediğin belli değil. Demin eşim kovuyor diyordun.
Yok kızıyor da getiriyor oğlanlar gene.
Şimdi eşin diyorsun böyle böyle diyorsun.
Aha bu. <laughs> Bacı da geldi bakayım.
Böyle sizin sevaplarınızı çalıyorum işte. Sizin kapınızdaki kedilerinizin sevabını ben çalıyorum.
Kedi var. Vallahi doğru söylüyorsun. Biz de alıyoruz da kedi çok yetişmiyor.
Çalıyorum.
Kedi mama yiyor. Sizin kediniz çok da.
He.
He.
Enik değil bir sürü kedi var. Oğlanlar her akşam ciğer getirir, mama getiriyor. Buna sevap olsun diye, sadaka diye alıyor.
Ne güzel ne güzel.
Alıyor arkadaş. Aha bu bacı gidiyor.
Ah, ah kuzum. Gel gel kuzum gel.
Gel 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 gel. Gel mamanı yiyor.
Gel kuzum gel. Gel kuzum su getirdim ben sana gel. Gel gel su getirdim gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Gel su getirdim ben sana temiz su getirdim gel. Gel kuzum hadi. Hadi gel. Gel kuzum hadi. Kuzum gel. Gel bakayım gel gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel kuzum gel. Gel gel kuzum gel. Gel benim güzel kuzum gel. Gel. Gel güzel kuzum benim gel. Gel gel kuzum gel gel. Gel gel gel. Gel. Güzel kuzum benim gel. Yok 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 yok.
Öyle kokuyor, kokuyor, kokuyor. Kapıya geldiler. Domates mi biber mi?
Gel kuzum gel.
Domates mi biber mi? Bir şey içine ıslat.
Gel. Gel hadi. Gel şuna su iç gel. Gel. Gel hadi. Su iç gel. Gel kuzum gel.
Soktular o domatesi de kapının önüne devir devir kokuyor.
Gel.
Anlatamıyorum. Anında.
Gel kuzum gel.